Merhabalar. Hoş geldiniz canlarım evime, kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Günlük fal yorumu yapacağız. Koç burcu için ama. Koç burcu ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım sizin için bir fal açılımı yapalım. Açalım bakalım fincanımızda neler çıkmış. Aslında kafanda bazı yapmak istediğin projelerin, bir takım planların var ama bir türlü bunları hayata geçirememişsin. Bu konuda birazcık kendini şanssız gibi hissediyorsun bugünlerde. Evet, biraz sıkıntın var. Şimdi böyle bir e, önemli bir telefon bekliyorsun galiba. Bak böyle belki devlet kapısından bekliyor olabilirsin ama tam ortada böyle çok güzel bir aslan var. Demek ki o beklediğin telefon tam da senin istediğin şekilde hayırlı, olumlu bir şekilde gelecek gibi görünüyor. Evet, şimdi hemen şuradan bir başlayalım bakalım. Şimdi ilişkiler konusunda hayatında biraz belirsizlikler olabilir. Yani nasıl diyebilirim? E, mesela yalnızsan eğer kendini kendine böyle çok da uygun olmayan insanlara doğru çekilebilirsin. O yüzden dikkatli ol. Çok yani böyle çok iyi düşünmek zorundasın. Şimdi aşk bugünlerde böyle yalnızsan aşk sana çok uzakmış gibi hissedebilirsin. Yani bu aralar böyle hissediyorsun demek ki. Biraz geçmişi özlüyor olabilirsin. Bazı kararsızlıkların olabilir. Yani geçmişe özlem var, bazı kararsızlıkların var. Geçmişteki sevgiliyi ya da eşi özlemek gibi hislere kapılabilirsin bu aralar. Şimdi kendini ilişkiler konusunda biraz kurban gibi görebilirsin. Yani ilişkiler konusunda kurban psikolojisine girmiş olabilirsin. Ama önümüzdeki günlerde kendini şifalandırmaya odaklanacaksın. Bu aralar sağlık ve şifa konularına odaklanıyorsun. Şimdi böyle gizli saklı olan şeyler gün yüzüne geliyor. Arkandan birileri hala bir takım işler. Şimdi birçoğunu öğrendin ama hala arkandan gizli saklı işler çevirenler var. Bunlar da gündeme gelecek. Arkan, evet, iş çevirenler var. Şimdi böyle bu aralar kız kızlar yani kız kardeş olabilir, eş olabilir. Yani kadın figürleriyle, kadınlarla anlaşamayabilirsin ve bu anlaşamamazlıklar resmen Nisan ayına kadar da devam edecek gibi görünüyor. Şimdi böyle e, önümüzdeki günlerde daha hızlı hareket edeceğin, daha hızlı düşüneceğin, e, yani nasıl söyleyeyim, daha böyle aktif olacağın bir zamana giriyorsun. Maddi işler açısından aslında çok bereketini artıyor. Şimdi önemli konuşmalar yapılabilir. Ev ortamında olabilir. Belki bir ev konusu, miras konusu, bunlarla ilgili Evet, önemli konuşmalar yapılabilir hane içinde. Hani böyle herkesin bir araya toplanıp da bir şeylere karar verilecek gibi bir durumu olabilir. Taşınma, ev değişikliği gibi durumlar varsa bunlarda da güzel gelişmeler olacak. İş güç anlamında bu hafta çok böyle iyi olacaksın. Şimdi duaların bu aralar çok makbul. Dualarını ihmal etme. Özellikle de bu hafta ettiğin bütün duaların kabul olduğunu, yani dileklerine ve arzularına çok böyle kolay bir şekilde ettiğin duaların çok makbul. Bunların karşılığını hemen göreceksin. <clears throat> Şimdi böyle bu özellikle de bu hafta çok enerjik ve aktif olacaksın. Böyle bayağı bir dışa dönük bir enerji var sende. Bayağı bir dışa dönük olacaksın. Son derece güçlü iletişimler kuracaksın. Böyle fikirlerinden dolayı hayatında çok daha önemli adımlar atacaksın. Şimdi böyle bir arkadaşın ya da bir e, yerde karşılaştığın bir insan olabilir. Şimdi onun sözleri, onun söylediği sözler, onun söylediği şeyler senin çok dikkatini çekecek. Ve böyle onun ondan hani böyle ondan aldığın hissiyatla şimdi böyle atacağın adımlarda, imzalarda böyle hayatını değiştirebilir. Gizli ilişkilerden uzak durman gereken bir dönemdesin. Kötülüklerden korunmalı, korun, korun yani koru kendini. Şimdi böyle evet, beklenmedik yerlerden gelecek olan maddi kazançlar ve fırsatlar var önümüzdeki günlerde sana. Şimdi parasal konularla ilgili evet çok şanslı olacaksın. Kendini ifade etmekte e, yani böyle ayın sonuna doğru kendini ifade etmekte birazcık zorlanabilirsin. Yani ne dersen anlaşılmayacak. Biraz kendini ifade edemeyeceksin. Şimdi böyle e, ayın işte on yedisi ve sonrasında da biraz kandırılmamaya, dolandırılmamaya dikkat et. Yanlış kararlar verebilirsin. Bu verdiğin yanlış kararlarla e, birileri tarafından kandırılabilirsin. Dikkatli ol. Ama rüyalarına ve sezgilerine gerçekten çok güven. Çünkü rüyaların bu aralar gerçekten mesajcı rüyalar görebilirsin. Zaten hane için <clears throat> biraz sıkıntı var ama etrafın çok kalabalık. Önünde açılan güzel kapılar var. Bak şurada mesela geçmişten gelen birisi. Görüyor musun? Bir bayan. Bak sana bir şey uzatıyor. Elinde böyle bir kutu gibi bir şey var. Sana uzatıyor ve senin ayakların resmen balık gibi çıkmış. Demek ki kısmetlisin. Evet. E, yani kadınlardan gelecek sıkıntılı durumlara dikkat et. Kadınlarla bu aralar biraz anlaşamayabilirsin. Evet, böyle üç tane kısmetin peş peşe geliyor. Ufak tefek sıkıntılı durumların olabilir. Ama maddi açılardan falan da güzel rahatlamaların olacak önümüzdeki günlerde. Hemen bak bir erkek çıkmış. Bu bir baba gibi.
Acaba babanı mı özlüyorsun? Yani böyle geçmişe bir özlem olacak bugünlerde sende. Hani böyle babayı özlemek, onu anmak ya da geçmişteki e, akrabayı, eşi, dostu anmak gibi böyle konular olabilir. Yani böyle biraz geçmişe özlem olacak bu bugünlerde sende. Bak şimdi şu çubuğumuzu bir alalım bakalım elimize. Şimdi bak görüyor musun? Burada birisiyle sarmaş dolaş olmuşsun. Bak eğer e, çoluk çocuk sahibiysen, bir çocuğun varsa bu senin çocuğun olabilir. Sanki böyle bir kız çocuğu gibi. Bak nasıl sarılmışsınız. Burada işte baba gibi. Tam babanın karşısında kocaman bir karınca. Şimdi bak bir rüya göreceksin. Babanı beyaz bir güvercin ve tam onun karşısında kocaman bir karınca çıkmış. Karınca maddi bolluk bereket demektir. Ya da şöyle de bir şey de olabilir. Babandan dolayı, babadan gelecek olan bir mirastan dolayı maddi durumlarında çok güzel düzelmeler olabilir. Bak şu senin baba figürün ve onun arkasında bir ateş yanıyor. Demek ki o senin yolunu aydınlatacak. Ondan sana bir kısmet var. Şimdi burada <clears throat> baba tarafından akrabalarla telefonla görüşme, irtibata geçme gibi bak iki kere böyle halalar falan olabilir, iki tane bayan, bunlarla iki kere görüşmeler yapacak olabilirsin. Şimdi bu miras olayınız neyse bu mirası paylaşmakla ilgili olabilir. Böyle bir hane içinde bir toplaşıp da bu konuyla ilgili bazı konuşmalar yapılacak. Ama sen güçleneceksin, güzel bir döneme giriyorsun. Bak böyle var ya, maddi açılardan da çok rahatlayacaksın. Bir takım projelerin var. Bunları da gerçekten hayata geçirebilirsin. Tertemiz bir yol açılıyor sana. Uzun bir yola gitmekle ilgili bir durum. Gözler var üzerinde, dikkat et. Kendini bir yere hapsedilmiş, böyle yalnız bırakılmış, yalnızlaştırılmış gibi de hissediyor olabilirsin. Ama maddi açılardan rahatlamaların inşallah çok güzel çıkmış. Bak şöyle var ya, değişik insanlarla e, sürekli yollara gidiyorsun. Belki de böyle değişik değişik insanlarla tanışıyorsun. Yine böyle e, insanlarla tanışacaksın ama bunlar güçlü insanlar. Belki böyle senin artık sen hangi sektörde çalışıyorsan onunla ilgili belki üst düzey kimseler gibi. Şuradaki evi gördün mü? Bak karanlıkta kalmış bir ev mevzusu var. Uzamış bir ev konusu var. Bu ev konusu neyse hemen yakın zamanda bu konuyla ilgili güçlü adımlar atılmaya başlanıyor. Burada bir fil var ve önünde bir bayan var. Bak elinde değnek var. Resmen bir koro yönetir gibi sanki böyle fili elindeki değnekle alıyor götürüyor gibi görünüyor. Güçlü birisini yönlendiren bir bayan. Evet. Yakınlarda böyle bir bayanla tanışabilirsin. Uzun uzun telefon görüşmelerin çıkmış. Bak şimdi geçmişte hayatında olan belki eski eş olabilir. Belki de bir eski sevgili gibi. Şimdi bununla böyle bir irtibata geçmek gibi, bununla böyle bir görüşmek gibi durumların olabilir. Ama bak şimdi gizli, eğer hayatında biri varsa bu işi gizli saklı yaparsan açığa çıkacak, ben sana söyleyeyim.
Bir ev almak, şöyle bahçeli bir ev hayalim var. İnşallah bunu gerçekleştirirsin. Ve burada kocaman o evin üzerinde kocaman karınca çıkmış. Demek ki maddi açılardan yakında rahatlamaların olacak. Yalnız böyle arkandan iş çeviren sinsi timsahların var. Dikkat et, şurada da bir akrep çıkmış. Hemen üzerinde bir fare. Şimdi e, laf taşıyan birisinin yüzünden tehlikeli insanları hayatına çekebilirsin. Dikkatli ol. Hanenin içinde bir kalabalık var. Bakar mısın şunlara? Sıkıntılı bir kalabalık bu. Yani böyle bir <clears throat> hiç böyle ummazken, hani böyle bir akraba, eş, dostla ilgili hiç böyle ummazken ve ortada hiçbir şey yok yokken bir cenaze törenine katılabilirsin. Hani böyle hmm, hani böyle hasta falan olan biri de değil yani, birdenbire ani gelişecek bir e, kayıp gibi görünüyor sanki. Böyle bir e, durumla yani böyle bir durumda kalabilirsin. Hemen böyle bak sıkıntılı, şurası bayağı sıkıntılı çıkmış. Evet ama etrafın aydınlık, temiz. üç tane peş peşe gelecek olan paralarım var. İnşallah böyle, dur şunu yapmayı unuttuk. İnşallah güzel rahatlamaların da olacak. Kocaman bir kapı açılıyor hemen hanenin içinde. Elinde çiçekle gelen biri var. Kendini affettirmeye çalışacak sana. Şurada kocaman bir balık çıkmış. Maddi açılardan çok rahatlamalarım var. Burada birisini tepe taklak etmişsin. Bak bir bayan, hep diyorum ya bak bu hafta bayanlarla sıkıntılarım var. Burada da bir bayan çıkmış resmen çatıdan, yani böyle damdan düşer gibi hayatına girecek. Şuradaki kalbi gördün mü bak. Bakar mısın? Şu da o bayan, böyle diyorum ya sana damdan düşer gibi hayatına girecek. Bak kalbe bak. İnşallah görünüyordur. Tertemiz bir kalp. Geçmişten gelen biri elinde çiçeğiyle miçeğiyle hayatına yeniden girmeye çalışacak. İşte bu senin eski sevgilin olabilir, eşin, eski eşin olabilir. Hayatını almakta, almamakta sana kalmış. Belki de hani böyle saçma sapan şeylerden dolayı ayrıldınız. O seni çok üzdü, yıprandın, üzüldün. Belki de hayatına almak bile istemeyecek olabilirsin. Hadi bakalım şimdi Koç burcu için çekelim bakalım. Sezgiler ve rüya, bak ne kadar falımızla uyumlu değil mi? Sezgilerine, rüyalarına dikkat et. Bu aralar böyle çok haberci rüyalar görebilirsin ve bu rüyalar, mesela şöyle yapabilirsin. Sabah uyandığın zaman rüyalarını bir not al bakalım. O rüyalar sana, çünkü haberci rüyalar, o rüyalar sana ne yapman gerektiğini belki de anlatacak. Evet canlarım benim, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.